Tabii iki gol attığım için çok mutluyum. Tabii ki bir gol sevinci vardı aklımda. Onu yaptım. Türklükle alakalı. Türk olduğum için çok gurur duyuyorum. O yüzden golden sonra onu iliklerime kadar hissettim. Öyle bir şey yapmak istedim. Çok da mutluyum yaptığımdan dolayı. Bütün taraftarlarımız gurur duyuyor bizle. O zaten tribünde görmüştüm yapanları. Onları gördükten sonra daha çok yapasım geldi. Dediğim gibi çok mutluyum. Manası tabii ki gol sevincimde öyle bir şey yapmam. Dediğim gibi tribünlerde de gördüm öyle hareket yapan. Ya Türkiye'de bunu nasıl açıklayayım? Türkiye'de tabii ki hepimiz Türk'üz. Türk olmaktan da gurur duyuyorum. Bunu her seferinde de belirtiyorum. O yüzden gol sevincinde öyle bir sevinç yaptım. Çok gayet normal. Normal. Türk taraftarlarımız da bizde gurur duyuyor. Dediğim gibi inşallah daha yapmaya devam ederiz. Ama tabii ki herhangi bir mesaj ya da herhangi bir şey yok. Dediğim gibi sadece ne kadar gururlu olduğumu, ne kadar mutlu olduğumu göstermek istedim. Ya Mert abi gerçekten yani maşallah vardı bugün. Dediğim gibi maçtan sonra zaten konuştuk. Kurtarışa ben inanamadım. Hani hala etkisindeyiz. Muhteşem bir kurtarış. Ya benim canlı gördüğüm belki en iyi kurtarışlarından biri. Mert abi zaten bunu hak ediyor. Bizim en yaşlı futbolcumuz. Bize her zaman yol gösteriyor, bizle konuşuyor. Onun tecrübesinden çok yararlanıyoruz. Bugün maçta da böyle bir kurtarış yapması beni çok mutlu etti. Gerçekten süperdi yani. Ya kariyerimde birçok iyi maç var ama milli takımda da özelinde de çok iyi oynadığım maçlar var. Bugün de iyi oynadığımı düşünüyorum ama bugün takım olarak özellikle çok mücadele ettik. Hani hak ederek kazandık. Sahada herkes çok mücadele ediyordu. Demin işte Mert abi, Kaan, işte Abdülkerim hepsi yani herkes çok muhteşem bir mücadele vardı sahada. Tabii ki ben de o mücadelenin içerisindeydim. Çok mutluyum yani çok gurur duyuyorum takımla. Gerçekten inanılmaz hisler. İnşallah devamını da getiririz. Ya taraftarlarımız gerçekten şahane. Bunu yani iliklerimize kadar hissediyoruz. Maça, sahaya çıktığımızda ısınmaya, maça çıktığımızda gerçekten onların destekleri inanılmaz. Sanki ev sahibi gibi oynuyoruz. Berlin'de oynayacağız şimdi. O bizim için de büyük bir şans çünkü orada daha çok Türk taraftarı olacaktır. O yüzden hepsine bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bizi her zaman desteklemeye devam etsinler.